Evet arkadaşlar, soru çözüm videolarımızla devam ediyoruz. Şimdi şekilde hücre zarı modeli verilmiş ve bazı moleküller numaralandırılarak gösterilmiş demiş. Şimdi 3 var, 1 var, 2 var. Şimdi 2 ne? Yağ asidi kuyruklarına benziyor. 1 ne? Glikoza benziyor. 3 ne? Glikolipite benziyor. Şimdi bakalım. 1 ile gösterilen molekül grubunun hücre zarında hangisi beklenmez? Enzim aktivitesi gösterme demiş. Suda çözülmüş iyonların hücre içine yağda çözünen... Şimdi yağda çözünen moleküller için kanal işlevi görüyor olsaydı bu glikolipit olurdu. Ama bunlar ne? Glikoz molekülleri. O yüzden C şıkkı yanlış. Bunlar glikoprotein molekülleri. Bunlar da yağ asidi. Glikolipidi zaten vermemiş bile bize. Devam ediyorum. Moleküllerin hücre zarından fosfolipid tabakasına doğrudan geçtiğine basit difüzyon denir. Bunu biliyoruz zaten. Basit difüzyon neydi? Çoktan azaydı. Hangisi basit difüzyonla hücre içine alınabilir demiş. Şimdi ne olacak? Oksijen, glikoz. Şimdi glikozu ve amino asidi biz neyle alıyorduk? Kolaylaştırılmış difüzyonla alıyorduk, değil mi? Protein zaten büyük, alınamaz. Potasyum mineraldir. Direkt difüzyonla alınacak. Şimdi basit difüzyonla biz neyi alıyoruz aslında? Solunum gazlarını direkt biz difüzyonla alıyoruz, değil mi? O zaman cevabım nedir? Oksijen. Şimdi baktığım zaman ne vermiş? Alyuvar hücrelerini vermiş. Yoğunluğu bilinmeyen ortamlara koymuşum. Bir süre bekledikten sonra X kabının alyuvarı büzüşmüş. O zaman bu ortam nasıl ortam? Hipertonik ortam. Çünkü hipertonik ortama konulan hücre büzüşür. Yani plazmoliz olur. Devam ediyorum. Y kabında alyuvar değişikliği yokmuş. O zaman bu ortam ne? İzotonik ortam. Z kabındaki alyuvar da şişmiş. O zaman bu nasıl bir ortam? Hipotonik bir ortam. X, Y, Z kaplarındaki sıvılar aşağıdakilerden hangisinde az yoğundan çok yoğuna doğru sıralanmıştır? Şimdi hipertoniye baktığımızda derişik bir ortamdan bahsediyorum, değil mi? Mesela tuzlu su, değil mi? Hipotoniye baktığımda şimdi bana neyi soruyor? Derişim yoğunluklarını soruyor, değil mi? Az yoğun olan, en az olan ne o zaman? Hipotonik. Çünkü niye? Su almış. Sonra Y ve en sonda X. En yoğun olan X'tir arkadaşlar. Su kaybettirmiş. Hücrede egzositozda çok miktarda salgılama yapılması. Egzositoz neydi? Büyük moleküllerin dışarıya atımıydı. Salgı kofulların hücre zarına kaynaşması nedeniyle toplam zar alanını arttırıyormuş. Zar yüzeyinin artışında rol oynayan başlıca organel. Yani bunların hangisi hücre içinde bir salgılama görevi yapar diyor, değil mi? Salgı kofulları diyor. O zaman cevabım nedir? Golgi'dir. Aşağıdaki canlı gruplarından hangisinin hiçbir üyesinde hücre duvarı bulunmaz demiş. Bitkide var ne yapıda? Selüloz. Mantarda var ne yapıda? Kitin.
Hayvanda yok. Bakteride var. Ne yapıda? Peptidoglikan. Arkebakterilerde de var ama yapısını bilmiyoruz arkadaşlar. Karbonhidrat, protein, yağ diye veriliyor bize. Karbonhidrat, protein, yağ yapılı bir duvar olduğu söyleniyor. O zaman hangi hücrelerinde hücre duvarı, hangi hücrede duvar yok? Hayvan hücresinde. Altıncı soruyla devam ediyorum. Ökaryotik hücrelerde ribozom alt birimleri hücresel kısımlardan hangisinde sentezlenir demiş, değil mi? Şimdi ribozom ne yapıyor öncelikle? Protein sentezliyor. Doğru mu? Şimdi ne diyor? Alt birimleri hücresel kısmı, ribozomun biliyorsunuz iki tane alt birimi vardı. Büyük birim, küçük, büyük alt birim ve küçük alt birim. Bu ikisi birbirleriyle birleşip protein sentezinde görev alıyorlardı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar bu soru içinde? Çekirdekçik, çünkü nereden emri alacak? Çekirdekçikten emri alacak. Sitoplazmasında bir adet halkasal kromozom bulunduran tek hücreli bir canlı hangisine ait olabilir demiş. Zaten şurada halkasal kromozom dedi ve benim aklıma hemen prokaryot hücre geldi. İki tane prokaryot hücre vardır. Biri bakteri, diğeri de arkebakteri, değil mi? O zaman bunun cevabı bakteri yok, arkebakteridir. Devam ediyorum. Ototrof bir bakteri hücresinde demiş. Ototrof ne demek? Üretici demek. Hangileri bulunabilir demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, ototrof bir bakteri hücresinde kloroplast bulunamaz. Niye bakteri demiş? Mitokondri bulunamaz. Niye bakteri demiş? Bunların ikisi zarlı organel. Hatta çift zarlı. Bakterilerde zarlı organel yok ki. Ribozom, evet, sadece ribozom bulunabilir. Evet, geliyorum. Ozmotik basıncı grafikteki gibi azalmış mı? Ozmotik basıncı azalıyorsa su içmek istemiyor arkadaşlar. Tamam. Su içmek istemiyordur. Ozmotik basıncı artıyorsa turgor basıncı azalıyorsa, özür dilerim, turgor basıncı artar. Niye? Bu ikisi birbiriyle ters orantılıydı. Şimdi hangilerinin faaliyetinde artış oluyordu? Şimdi mitokondrinin faaliyetine bakarsam besin artı oksijen, karbondioksit artı su mu oluşturur? Okun solundakiler azalırken sağındakiler her zaman artıyor muydu? Burada ortama su çıkartıyorsam su içmek istemem. O zaman 1 olur arkadaşlar. Kloroplasta baktığımız zaman karbondioksit artı su tam tersiydi biliyorsunuz. Besin artı oksijen mi? Okun solundakiler azalırken sağındakiler artmıyor muydu? Su oranı azalmış mı? Ama benim burada ozmotik basıncımın artması lazım. Su içmek istiyorum. O zaman 2 olmaz. Cevap çıktı ama devam ediyorum. Ribozom n tane amino asitten protein Artı N-1 su mu üretiliyor? Amino asitlerin miktarı azalırken protein ve suyun miktarı artıyor mu? Su miktarı arttıysa su içmek istemiyorum. Bu da olur. Lizozom sindirim değil midir? O zaman şunun tam tersini yazayım. Proteinleri sindireyim. Protein artı N-1 su, N tane amino asit mi? Her zaman okun solundakilerin miktarı azalıyordu. Sağdakiler artıyordu. Burada su miktarım artarsa ben su içmek isterim değil mi? Yani grafik yukarıya doğru olması lazım. O zaman cevabım nedir? 1, 3. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bir hayvan hücresinde hangilerinde ribozom organeline rastlanabilir demiş. Şimdi bir kere kloroplastta ribozom var ancak hayvan hücresinde kloroplastın ne işi var? O yüzden eliyorum. Geliyorum çekirdek sıvısı ve mitokondri demiş. Çekirdek sıvısında ribozom yoktur. Çekirdekte vardır, çekirdekçikte. O zaman mitokondrinin kendine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu vardı. Cevabım nedir? Yalnız 2. İnsanlarda hücre içi sindirimde görevli organelle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Hücre içi sindirim organeli kim? Önce bir onu yazalım. Lizozom. Tek zarla çevrilidir. Doğru. Golgi tarafından üretilir. Doğru. Vücudun savunulmasında da işlev görür. Doğru. Sindirimin yanında savunma görevi de vardır. Al yuvarlarda çok sayıda bulunur. İyi de al yuvarlar kan hücresi. Ak yuvarlarda çok sayıda bulunuyor olmasın? Ak yuvarlar vücut savunmasında görevlidir çünkü. Cevap Denizli. Devam ediyorum. Yıpranmış ya da bozulmuş organelleri parçalayabilir. Evet. Şimdi hücre iskeleti hangilerinin gerçekleştirilmesinde rol oynar demiş. Hücrenin şeklini korur mu arkadaşlar? Korur. Çekirdeğin belirli bir bölgeye sabitler mi? Evet, ara filamentler. Bölünme sırasında kromozomların zıt kutup kromozom hareketini yapar mı mikrofilamentler? Evet. O zaman cevabım nedir? 1, 2, 3. Nükleik asitler ve proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşan zarsız hücre organeli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tek zarlı, değil mi? Endoplazmik retikulum tek zarlı, mitokondri çift zarlı, lizozom tek zarlı, ribozom zarsız. O zaman zarsız organel burada hangisidir? Ribozomdur. Bir de sentrozom dediğimiz organel zaten ikisi sadece zarsızdı. Mitokondri ve kloroplastta hangileri ortaktır demiş. Kendine özgü DNA'ya sahip olma ortak. Ribozom organelini bulundurma ortak. ATP sentezleme demiş. Bu da ortak arkadaşlar. Mitokondri solunum bizim kullandığımız ATP'yi üretirken <clears throat> pardon, kloroplast besin üretimi için gerekli olan ATP'yi üretir. Cevap nedir? 1, 2, 3. Hangisi hücre zarındaki proteinlerin işlevlerinden biri değildir demiş. Hücre dışı sinyalleri algılama. Evet. Hücre içine iyon alma. Evet. Diğer hücrelerle ilişki kurma. Evet. Enzim. Evet. Hücre zarını hayır. Bu hücre zarının akışkanlığını arttırma ne? Yarı akışkan diyorduk zaten. Mozaik zar diyorduk. Proteinle bir alakası yok.
Hücre zarında hangileri bulunmaz demiş arkadaşlar. Selüloz dediğimiz ne? Hücre çeperinin yapısında bulunmuyor muydu? O zaman yok. Karbonhidrat evet, glikoz var bir kere. Protein evet. Bunlar hatta birleşip glikoprotein oluşturuyordu. O zaman cevabım nedir? Yalnız 1. Şimdi 10. soruya bakalım. Bulunduğu ortam ile eşit yoğunlukta olan bitki hücresi T anında bu ortamdan alınarak saf su içerisine konuyormuş. Şimdi normalde izotonik ortamdaymış. Ve sonra saf suya mı konuyormuş? Şimdi şöyle diyelim. Bitki hücresi şuraya çiziyorum. %50'ye %50 olsun. Tamam mı? %50 su, %50 su olsun. Sonra ben bunu aldım T anında %100'lük bir suya koydum. Tamam mı? Bu %50 idi. %100'lük bir suya koydum. Saf suya koyduğumda. O zaman ne diyor? Hücrenin hacmindeki değişim aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi gösterilir diyor. Hücrenin hacmi artmayacak mı arkadaşlar? Bu içeriye su vermeyecek mi? Ne kadar? 25'lik kadar. İki ortam eşitlenene kadar. O zaman ne olacak? Artanlara bakacağım. Artmış, artmış. Şimdi bu belli bir süreden sonra azaltmış. Azalmaz, sabitlenir. O yüzden cevabım nedir? Adana. Şekilde zardan geçemeyecek kadar büyük moleküllerin hücre içine alınması. Nedir? Hücre içine alınma endositoz, hücre dışına atılma egzositoz. Büyük maddelerin alımı ve atımı. Bir endositozdur. Evet. İki egzositozdur. Evet, bu da doğru. Bir sadece bitkiler tarafından gerçekleştirilebilir. Hayır. Endositozu biz ikiye ayırmıştık. Fagositoz ve pinositoz olmak üzere. Fagositoz hayvan hücrelerinde varken pinositoz bitki hücrelerinde vardı. Ama bana burada endositozdan bahsettiği için sadece bitki diye bir şeyden bahsedemez. Devam ediyorum. İki hem bitkiler hem de hayvanlar. Evet, bunu diyebilir çünkü ayırmamış. 1 ve 2 gerçekleşirken ATP harcanır. Evet, büyük moleküllü maddeler hücre içine alınırken ATP harcanır. Aynı şekilde hücre dışına atılırken de ATP harcanır. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen organel ve görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Lizozom hücre içi sindirim doğru. Ribozom RNA sentezi. Şimdi ribozom protein sentezlemiyor mu? Protein sentezlenirken 3 tane RNA'mız vardı. mRNA, tRNA, rRNA. O zaman bu da oldu. Mitokondriye baktığımızda oksijenli solunum demiş. Bu bir dursun. Kloroplast fotosentez demiş. Doğru. Golgi salgı demiş. Bu da doğru. Buna bir daha dönüyorum. Mitokondri oksijenli solunum doğru. Ribozom RNA sentez demiş. Hayır, pardon. Burada ben mRNA, tRNA ya da rRNA olarak gördüm onu. Ribozom RNA sentezlemez. Çekirdek RNA sentezler. O yüzden bu yanlıştır. İzotonik yani kendisiyle eş biliyoruz. Eş yoğun ortam demek. Şimdi arkadaşlar yine şöyle düşünüyoruz. Bir tane borumuz var. %50'ye %50 bir hücre koydum. %50'lik ortama %50'lik bir hücre koydum. T anından sonra Hayvan hücresini kendinden daha yoğun bir ortama mı koyuyormuşum? Hayvan hücrem %50 idi. O zaman kendimden daha yoğun bir ortam mesela %60 ve üzeri olsun, %70 ve üzeri olsun değil mi? Ne olacak o zaman? Buna göre bu hücrenin hacmindeki değişim aşağıdakilerden hangisiyle gösterilir demiş değil mi? Şimdi arkadaşlar bunda %50 su mu vardı? Burada ne oldu? %40 su mu var? O zaman su oranı buradan buraya mı geçecek? Yani hücrenizin hacmi azalacak. Dikkat et. Hipertonik ortama koyuyorsunuz. Kendinden daha yoğun bir ortama konuluyorsa bu nedir? Hipertoniktir. Yani ne olur? Su kaybedip büzülür değil mi? Plazmoliz olur. Bu olmaz. Bu da olmaz. Cevap nedir? E'dir arkadaşlar. Önce sabit izotonik ortamda, sonra ne olur? Azalır. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Normal çevre koşullarında bitkilerin kloroplastlarında hangileri meydana gelmez demiş. Protein sentezi meydana gelir mi? Gelir. Niye? Kloroplastı çünkü kendine ait DNA, RNA, ribozom vardı. Organik madde sentezi dediğine zaten fotosentez değil mi? Fotosentezin tanımı neydi? Bunu hep karıştırıyorsunuz. İnorganikten organiğe ise bu neydi? Fotosentezdi. Organikten inorganiğe olsaydı solunum olurdu. Sonuçta organik madde mi sentezlemişim? Bu da olur. Yağ depolanması demiş. Yağ depolanmaz. Hangileri meydana gelmez diyor. Şimdi bir bitki hücresi hangine konuda turgor basıncı. Şimdi arkadaşlar ozmotik basınçla turgor basıncı ters orantılıydı. Ozmotik basınç su alma isteğiydi değil mi? Yani hücrenin su kaybetmesi lazım. Turgor basıncı ne zaman artar? Su içerse hücre değil mi? Yani karnım suyla dolduğunda ne oluyordu? Ozmotik turgor basıncı da artıyordu. Şimdi bir hücreyi ben hipotonik ortama koyarsam ne olur? Su alır, şişer değil mi? O zaman 1 olacak cevabımda. İzotonik ortama koyarsam herhangi bir değişiklik olmaz. O zaman cevabımda 2 olmayacak. Hipertonik ortama koyarsam su kaybedecek değil mi? O zaman bu da ne olacak? Büzüşecek. Cevabım nedir? Yalnız 1. Aşağıdakilerden hangisi ökaryot ve prokaryot hücrelerde ortaktır demiş arkadaşlar. Endositozda hücre içine madde alınması demiş. Bunu alamazsınız, prokaryotlarda yok. Egzositoz demiş, prokaryotlarda yok. Aktif taşımayla hücre içine potasyum alınması, bak bu olabilir. İğ iplikleriyle kromozomun ayrılması prokaryotlarda yok. Kontraktil koful prokaryotlarda yok. O zaman cevabım nedir? C'dir. Şimdi buna bakıyorum. Yarı geçirgen zar koymuşum değil mi? Şurada yoğunluk biraz daha artmış. Bakalım. Şekildeki görüldüğü gibi saf suyla dolu bir dolu kap ortasından yarı geçirgen bir zarla ikiye ayrılmış ve bir tarafa zardan geçemeyecek büyüklükte maddeler konmuş. Diğer tarafa da Tamam. Şimdi buraya koydukları maddeleri protein gibi düşünelim. Yani zardan geçemiyorlar. Sıvı seviyesinin yükselmesini sağlayan kuvvet demiş. O zaman küçük maddeler mi bu tarafa geçti? Yani nasıl diyeyim? Sular mı geçti? O zaman su geçtiyse nedir bu? Suyu biz neyle taşıyoruz? Osmosla taşıyoruz. O zaman suyla artışın sebebi nedir? Ozmotik basınçtır. Çünkü madde geçişi olmayacağına göre sadece su geçişi olur ki su seviyesi yükselsin. Ribozom organı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Hem ökaryot hem de prokaryot hücrelerde bulunur. Doğru, ribozom tüm canlılar için ortaktı. Moleküler yapısı protein ve rRNA'dan oluşur demiş. Evet, az önce ben onu RNA olarak görmüştüm. rRNA doğrudur. Ribozom alt birimleri ökaryotlarda çekirdekçikte sentezlenir. Evet, az önce söylemiştik soruda. Büyük ve küçük alt birim olmak üzere iki tane vardı. Tüm canlılardaki ribozomlar birbirinin aynıdır. Hayır arkadaşlar, tüm canlılarda bir kere tüm organeldeki ribozomlar bile aynı değil. Mitokondride var, kloroplastta var. Bir de sadece ribozomumuz var. Şimdi bakalım özdeş alyuvar hücresi farklı yoğunluklara mı konmuş? Şimdi arkadaşlar bu ne olmuş? Bir de su almış değil mi? 2'de kesinlikle su mu kaybetmiş? Su kaybettiyse ben bunu nasıl ortama koymuşumdur? Hipertonik. O zaman şöyle bir eleme yöntemimizi yapalım. 3'te herhangi bir değişiklik olduğunu görmüyorum arkadaşlar. 2 tane giren ok varken 2 tane de çıkan ok var gördüğünüz gibi. O zaman 3 izotonik, 1 de hipotonik. Devam ediyorum. Aşağıdaki hücresel yapılardan hangisinde DNA zincirine rastlanmaz demiş. Şimdi çekirdekte DNA var, mitokondride DNA var, hücre zarında yok. Kloroplastta var, sitoplazmada var. Prokaryotların sitoplazmasında zaten DNA. O zaman cevabım nedir? Hücre zarıdır. Hücre zarına özgürlüğünü kazandıran glikoproteinlerin sentezinde hangileri görev almaz demiş. Şimdi glikoprotein ne? Glikoz artı proteinin birleşmesini sağlıyordu. Ve bunlar hücre zarına giren maddelerin birbirini tanımasını sağlıyordu değil mi? Tanıyıcı görevdeydi aslında. Hangileri görev almaz demiş. Endoplazmik retikulum madde alışverişini sağlamıyor muydu? Bu da tanıyıcı görevdeydi. O zaman görev alır, 1'e eliyorum. Golgi bu salgılama paketleme değil mi? Bunun da aynı özelliği var. O zaman 2 de görev alır. Cevap çıktı ama devam edelim. Besin kofulu demiş arkadaşlar. Olma besin kofuluyla glikoproteinin hiç alakası yok. Lizozom hücre içi sindirimi yapar arkadaşlar biliyorsunuz ki. Yine lizozomun da glikoproteinle bir alakası yok. O yüzden cevabım 3 ve 4'tür. Evet, burada kalacağım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta devam ederiz. Siz de lütfen soru çözmeyi ihmal etmeyin. Haftada 100 sorunun altına düşmeyin biyolojide. Görüşmek üzere.